Merhaba millet. Hellcase sitesinde XANCSGO kodunu kullanarak 70 sent bakiye ve %10 yatırım bonusu almayı unutmayın. Bu arada siteden bahsetmek gerekirse sitede Upgrade, Contract, Case, Battle, Mixer modlarında oynayabilir ve istediğiniz kadar kasa açabilirsiniz. XANCSGO kodunu kullanmayı ve bakiyenizi almayı unutmayın. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Oyun soğudu abicim, sarı kart. Şey vardır ya böyle bunlara. Uf, XANTARES sinirlendi. Okay, then just ask what problem. Okay, let's go.